Arkadaşlar Çakır Auto'dan selamun aleyküm. Bulduk güneşli günleri. İstanbul'da son güneşli günler. Ha böyle çekimleri yapalım dedik. Bugünkü arabamız ne? 2022 Scala. Bu ara Skoda'ya çok sardık. Hele bu 1.0 motora haddinden fazla sarmışız. Hoşumuza gitti çünkü. Hadi beni yormaya gerek yok. Gene arabadan devam edelim. Arabamız dediğimiz gibi 1.0 TSI Scala Rapid'in yeni versiyonu. 2022 model. Bu arabayı da bizim kademolar İnka'dan aldı şey olmayacak diye. Hasar kaydı çıkmayacak diye ama sonradan sürpriz. Bir aydan belki de 2 aydır biniyorlar onu. Kart hasar kaydı işlendi. Ne oldu? Zaten arabanın nesi vardı? Arabanın şu kapısı, çamurluğu ve kaputu değişmiş. Motoru yürürü güzeldi. Şaselerinde falan işlem yoktu. Ama airbagleri açmıştı. Airbagleri de değişti. Arkadaşlar Scala'yı anlatmama gerek yok. 1.0 gerçekten çekiş olarak güzel bir araba. Bir de şurada bu tarafında arabanın boya yok. Şu marşpiyel boyalı. Şu altta bir göçük düzeltme rutuş yaptılar. Marşpiyelin üstüne. Üzerinde kar lastikleri var. Arkalarda önlerde gayet güzel. Hadi bir de içine bakalım. Sizi de çok yormadan, lafı da uzatmadan. Elit paketi, orta paket, bir premium'u var. Bir çelik jantlı olmayanı var. Bir de bu var. Orta paketi de bu. Kollar mollar güzel. Sürüş keyfi güzel. Tam otomatik. DSG şanzıman. Start stop her şey var. Dijital kliması yok. Geri görüş kamerası yok. Arka diz mesafesi bu arabalarda çok iyi. Hoşuma gidiyor. Şöyle de bir aralardan bakalım. Çok anlatılacak bir durum yok arkadaşlar. Bizim derdimiz biliyorsunuz arabanın halini anlatmak. Arkalarda bir şey yok. Lastikler dediğim gibi sıfıra yakın. Ama tarihlerini bilmiyorum. Yırtık yanık var mı? Yok. Kapı içlerinde bir şey var mı? Yok. Şuradan iki. Hiçbir yerde bir şey yok. Arkadaşlar bu araçta dediğimiz gibi böyle 2022 model. Fiyatını videonun sonuna yazacağım. Başına da yazacağım çünkü sürekli fiyat soruyorsunuz.
Hasar kaydı, ağır hasar kayıtlı, airbagleri değişmiş. Güzel bir araba, iş görür. Yine piyasanın altında bir rakam yazacağız. 96 bin kilometrede 100 bine çıkmamış 2022 Skoda Scala orta paket. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bulabilirsem bu araba birkaç ay oldu yapılalı. Şey resimlerini de koyacağım. Kazalı resimlerini de koyacağım inşallah. Bulacağımı umuyorum. Görüşmek üzere. Ben yokken topladılar. Biz çaylıktaydık. Görüşürüz.